İstersen dedim yayının saatini söyledim. Şu dakikaya bakabilirsin dedim. Hani bir dolduruşa gelmiş ve hani o tarz konuşuyordu. Falan filan. RP ise üzüleceğim şimdi çünkü sen önceden daha iyi RP yapardın. RP değil işte.
Ne oldu en son peki? Olay nasıl kapandı?
Tostu yemeyeceksin değil mi Kingo?
Şöyle ben ona yavşak demediğime ikna edeyim seni, gel veya ben geleyim dedim sitenin dışındaysan hani geleyim sana klibi izleteyim amına koyayım da sen öyle zannetme yani.
Yok be yemem.
Anladın mı?
Hı hı.
Çünkü ben bu adamla zaten konuşmadım. Yani konuyla alakası yok yani kuryenin zaten. Ben adama klibi gösterecektim hani bak burada bu konuşma böyle bir konuşma yaşandı. Bana bu dendi. Ben de böyle böyle cevap verdim.